Ve sen, görünmeyen sevgili, gözlerimin ufkundan uzaklaştın ve seni yüreğime bağlayan tüm bağları kopardın. Söyle, hiç değilse geçmişteki aşkımızdan bir iz kaldı mı sende? Zamanın geçmesine karşı silinmeyecek küçük bir iz. Yoksa gözden ırak olunca tüm gücünü eriten nedeni unuttun mu? Beni ruh cılızlığına, bu düşkünlüğe iten sen değil misin? Kim o?
Abla siparişi getirdim ben.
Ben sipariş falan vermedim. Yanlış adrese gelmişsiniz.
Abla üç numara yazıyor. Dürüm siparişiydi bu.
Arkadaşım ben sipariş vermedim diyorum.
Abla öyle şey olur mu? Bak hazır gelmişiz o zaman verelim de ziyan olmasın. Yersiniz, e, israf olur. Sıcak sıcak yiyin.
Ya ben sipariş vermedim diyorum. Laftan anlamıyor musun? Lütfen kapımdan gider misin?
Abla ya bura Ayşe Sancakzade'nin evi değil mi ya?
Ferit! Ferit! Ferit, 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 Ferit. İyi misin? İyi misin? Senin bu saatte evimin önünde ne işin var? Yani dua et o tahtayı kafana indirmedim.
<laughs> Ya canım dürüm çekti. Ben de dedim ki bu tek başına yenmez. Ayşe'ye de götüreyim. Zaten onsuz boğazımdan geçmez. Beraber karşılıklı yeriz diye düşündüm ama işte başımıza gelene bak.
Öyle her canın istediğinde artık benim evimin önüne gelemezsin. Aç mıyım tok muyum bu da seni ilgilendirmiyor. Aç da değilim ayrıca.
Tamam işte ben onu da tahmin ettim. Dedim aç değilse oturur karşılıklı tatlı yeriz. Tatlı yeriz, tatlı konuşuruz. Bak orada tatlı var.
Tatlı.
Hı hı.
Bu saatte.
Evet. Bu saatte en güzel tatlı seninle yeniyor. Hatırlarsın.
Yapma böyle.
Ne yapmayayım Ayşe?
Boşanıyoruz biz. Sen benim aklımı çelmeye çalışıyorsun. İşleri daha da zorlaştırıyorsun böyle.
Bak işte sen de benim gibi git gel yaşıyorsun. Senin de kafan karışık. Kalbin biz diyor.
Hayır, yaşamıyorum.
Boşanmayı bu kadar çok istiyorsun yani.
Protokolü birlikte imzaladık. Sen de imzaladın. Hatta...
Hatta ne? Ne hatta? Neyse ben yarın elektrikçileri gönderirim, bir bakarlar, tamam? Merak etme. Ya bir şey soracağım. Sen beni bu kolla nasıl gönderiyorsun? He? Nasıl kıyıyorsun bana ya? Resmen kolum tutmuyor, hissetmiyorum. Araba nasıl kullanayım ben böyle?
Bir bakayım mı?
Bak, oh, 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 oh. Bak tam orası ha.
Bence gayet iyi hissediyorsun. Yani illa bu kolla gidemem eve, araba kullanamam diyorsan eğer...
Gidemem.
O zaman sana bir taksi ya da ambulans çağırabilirim istersen.
<laughs> Anladım. O zaman tamam. Gitmeye çalışacağım. Ama başıma bir şey gelir. Ölürüm kalırım. Tamam mı? Kaza yaparım. Arkamdan ağlamak yok. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yok yok. Sana hiçbir şey olmaz. Merak etme. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Boşanma kağıdını teslim etmeyeyim diye alıp götürmüş. Ben de boşanmak istiyor sanıyorum.
Kalp Yarası A T V'de.